K K M yangın söndürdü ve fakat maliyeti ağır oldu. Profesör Doktor Esfender Korkmaz, yirmi altı Ağustos iki bin yirmi beş, Yeniçağ. Hazinenin ve Merkez Bankası'nın iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında kur korumalı mevduat sahiplerine kur farkı olarak verdiği destek iki yüz kırk milyar T L, yani altmış milyar dolardır. Bu hesap doğrudur. Ancak basının ve maalesef bir akademisyen dışında bazı iktisatçıların kur korumalı mevduat altmış milyar dolar götürdü veya devlete zarar getirdi şeklindeki tespitleri yanlıştır. Neden yanlıştır? İktisadi kararların ve uygulamaların çok sayıda doğrudan veya dolaylı olarak pozitif ve negatif etkileri vardır. Yine hepsi sosyal fayda ve maliyet yaratır. bir. altmış milyar dolar kayıp değil, gayri safi yurt içi hasılası içinde bir transferdir. K K M'nin Hazine ve Merkez Bankası tarafından finanse edilmesi, vergi verenlerden K K M sahiplerine yapılan bir transferdir. Bu servet transferi spekülasyona neden oldu ve gelir ve servet dağılımını bozdu. Kamu hizmetleri aksadı. Hükümet yirmi Aralık günü K K M operasyonu yaptı. K K M kararı verildiği gün bundan önceden haberi olanlar spekülatif kazançlar sağladı. Erdal Sağlam bizzat şahit olduğu bu olayda kimlerin spekülasyon yaptığını dünkü köşesinde yazdı. K K M'den yirmi Aralık akşamı haberi olup ellerindeki bin doları on sekiz virgül kırktan bozduranlar, ertesi sabah dolar kuru on iki liraya düşünce bozdurdukları dolar karşılığı T L ile bin beş yüz otuz üç dolar aldılar. Gelir dağılımı bozuldu. Doları olanların K K M'ye geçmeleri yoluyla kayıpları olmadı. Ama kur farkını finanse edenler, K K M sahiplerinin dolarlarını muhafaza etmelerinin maliyeti topluma sosyalize edildi. Ama önceden de söylediğim gibi ortada kayıp veya zarar yoktur. Bir ülkenin kaynak kaybı ve zararı cari açık yoluyla olur. Biz iki bin üç yılından iki bin yirmi beş yılı ortasına kadar geçen yirmi iki buçuk yılda yedi yüz elli altı virgül dört milyar dolar cari açık verdik. Bu kadar kaynak kaybettik. iki. K K M finansmanıyla uygulamanın getirdiği sosyal maliyeti karıştırmamak gerekir. K K M finansmanı nedeniyle bütçe kaynaklarının bir kısmı gitti. Kamu hizmetleri aksadı. Özellikle kamu yatırımlarına ayrılan kaynaklar azaldı. Eğitim, sağlık, altyapı gibi kamu hizmetleri aksadı. Sağlıkta hastaneler altı ay sonra randevu veriyor. Bu nedenle ortaya iş kaybı çıktı. Dahası ölenlerin maliyetini nasıl hesaplayacağız? Hazine doğrudan para aktardığı için, Merkez Bankası kâr etmediği için kamunun iş bütçesi kaynakları azaldı. Kaynak yetersizliği nedeniyle kamu yatırımlarına daha az kaynak ayrıldı. Hükümet, kamu özel işbirliği yoluyla maliyeti daha yüksek altyapı yatırımları yaptırdı ve borçlandık. Yine K K M finansmanı nedeniyle bütçe açık verdi. Enflasyon arttı. Devlet daha çok borçlandı. Faiz giderlerini vergi verenler karşıladı. Bunların hepsi sosyal maliyet yarattı.
Dahası gelir dağılımının aşırı bozulması, ikili piyasa yapısının oluşmasına ve sosyal sorunlara neden oldu. dört. K K M olmasaydı hiperenflasyon ve döviz darboğazı olur muydu? K K M, uzun dönemli ve planlanmış bir iktisat politikası aracı değildir. Denize düşen yılana sarılır misali günübirlik bir cin fikridir. iki bin yirmi birin sonunda faizler düşürülürken yaşadığımız kur şoku nedeniyle beklentiler tamamen bozulmuştu. Eğer K K M ilan edilmeseydi, döviz talebi hızla artar, panik havası devam ederdi. Merkez Bankası'nın rezervleri zaten negatife yaklaşmıştı ve bu nedenle döviz piyasasına müdahale edemez hale gelirdi. Kurlar çok kısa sürede yirmi yirmi beş T L bandına gidebilirdi. Kurlarda ve fiyatlarda panik artışı nedeniyle hiperenflasyonist bir sürece girebilirdik. Döviz darboğazı yaşayabilirdik. Enerji ve aramalı ithalatı aksardı. Üretimde daralma olurdu. K K M yangını söndürdü fakat krizin de ömrünü uzattı ve topluma yansıyan uzun döneme yayılan maliyeti çok daha yüksek oldu. Doğrusu ne olmalıydı? Hükümet hızlı bir istikrar programı yapma kararı verebilirdi. Ancak bugünkü iktidar ilk günden beri ekonomiyi bir şirket gibi idare etmek istiyor. Bu nedenle de iki bin üç yılından bugüne kadar toplum tarafından güven duyulan bir iktisatçı grup iş başında olmadı. Kaldı ki ciddi iktisatçılar yukarıdan sürekli baskının olduğu bir süreç içinde zaten işe sahip çıkmak istemezler. Ayrıca iki bin yirmi bir sonunda K K M yerine Türkiye acilen I M F'ye gidebilir ve yüz milyar dolar kredi kullanabilirdi. Bir yıl içinde istikrar sağlanırdı. Ama hükümette ve toplumda I M F'ye karşı ideolojik bir bakış var. O günlerde bu talebi çok yazdım. Doğrudur, I M F kemer sıkmayı şart koşar. Ancak aynı zamanda doğrudan yabancı yatırım sermayesi güven duyar ve girmeye başlar. Bir yıl içinde de istikrar sağlanırdı. Kriz bu kadar uzamaz ve hepimiz bu kadar maliyete girmezdik.
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.